Türkiye şimdi Kuzey Yarımküre'de 36-42 kuzey enlemlerinde bulunuyor. Ayrıca 26-45'te doğu boylamlarında bulunmakta. Fakat Türkiye'nin iklimi şöyle bir şey var. Yani kutuplar kadar yani ne soğuk ne de ekvator kadar sıcak ve yağışlı. Böyle bir iklimi var.
Ay aferin evladıma. Babası bugün hocası sözlüden 5 vermiş. Oğlumuz sırf senin için 5 aldı bugün.
Sömestr'da mı? Ya millete karne verdi de millet tatile gitti, bu sözlüğe mi kalkıyor? Sen bizi mi kandırıyorsun benim? Neyse ben gene tatlışık olayım. Boş ver, hiç canım sıkmıyorum ben böyle şeylerle. Yani benim oğlum gene de başarılı bir çocuk. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi peki o zaman... Bak ne güzel eski günlerdeki gibiyiz Cemile. Bak sana şunu soracağım. 1 kilo demir mi ağır, 1 kilo pamuk mu?
Ya baba sen de bizi iyice aptal ettin ya. E tabii ki demir ağır.
Demir ağır değil mi? Demir ağır. Demir ağır diye diye bu ülkeyi gerilettiniz vallahi ya. Allah Allah. Neyse bak şöyle düşün oğlum. Misal hani öyle olsa diyelim ki hani 80 kilo olan annen mi daha ağır, 80 kilo olan baban mı daha ağır?
Ya baba ben soruyu anlamadım.
Anlamadın çünkü içinde seks geçti, senin kafan karıştı. Neyse. Neyse evladım sen gene de mutlu ol, sen hiç canını sıkma gerçekten. Yani ben de en azından gözüm açıkken seni böyle gördüm ve bundan mutluyum. Bir baba daha ne ister ki yani benim yavrucuğum uzayda yolunu kaybetse gerçekten enlemlerini, boylamlarını bulduğu için ülkesini bulabilecek değil mi? Tabii, tabii. Aferin oğlum, çok güzel çalışmışsın. Ay.
Hayati nereye?
Ya ben gideyim de bir kandemir tellendireyim Cemile.
Hayati hani bırakmıştın Kandemir'i?
Ya bırakmıştım ama işte öyle kolay kolay bırakılmıyor, çarpıntı yapıyor insanda ya. Ya Cemile baksana yani ben burada öleceğim gideceğim, bir tane Nevizade bile ziyaretime gelmedi benim. Gideyim de en azından ben onları koruyayım.
Şş, ne oluyor ya?
Ya Bahadır'cığım ya ben hastayım, yatıyorum evde, biriniz bile çıkıp gelmiyorsunuz. Nasıl bir ailesiniz sahiden? Hii!
Ya Hayati abi bak bugün çok yorulduk. Vallahi beni darlama ne olur. Ne söyleyeceksen söyle ya.
Ya ben yorgun değil miyim sanki? Benim 6 ay ömrüm kalmış. Hastayım, yatıyorum evde, gelmiyorsunuz ya.
Nasıl 6 aylık ömrüm kaldı ya? Gerçek mi Hayati abi? Biz duymadık.
Ya.
Ne bu hastalığın ne?
Kandemir.
Ya Hayati abi ne olur geyik yapacaksan git. Gerçekten bir hastalığın varsa söyle. Burada boşu boşuna tutma beni ya.
Gerçek. 6 milyarda bir kişi de görülüyormuş. Dünyada geldi bir tek beni buldu. Yani biriniz de çıkıp fişne suyu bisküvit alıp gelmiyorsunuz ya. Gelir insan bir iyi misin Hayati abiciğim nasılsın der. Burada bir hukukumuz, komşuluğumuz var sizinle ya. Allah Allah. Elitistsiniz ya siz, kaymak tabakasınız ya. Batı özentisi ailesizi.
Hayati abi ben gidiyorum. Allah şifa versin. Ne yapıyorsan ya.
Gel gel Bahadır gel gel bak. Sana bir şey söyleyeceğim. Benim son bir isteğim var. Öleceğim ya ben. Kandemir'den son bir tane isteğim var. En azından git bunu ona ilet.
Ne abi?
Gel gel biraz merak etsinler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?